Selamlar arkadaşlar. Son günlerde çok duyduğum bir sorundan bahsedeceğim sizlere arkadaşlar. Ee, spor salonlarında bu sözü çok duyuyorum. Mide mi çalışıyoruz yoksa karın bölgesini mi çalışıyoruz? Bence çok önemli değil ama e, mide deyince de anlaşılıyor arkadaşlar ne olduğu. Yine de doğrusunu bilmekte fayda var. Spor camiasında birçok yerde de e, mide çalışması diye geçiyor bu. Duymuşsunuzdur siz de. Ya da ben mide çalışıyorum diye bir cümle işitmişsinizdir etrafınızdaki arkadaşlarınızdan. Bu söz ile herkes kast edilen ne olduğunu anlıyor. Peki bu şekilde söylemek doğru mu? Öncelikle mide vücudumuzda bir organdır. Kalp, akciğer ve benzeri organlar gibi. İkincisi, mide organımız bize gösterildiği gibi six pack bölgesinde değildir. Bizzat kaburga kemiklerinin bittiği noktada kalbin alt bölgesinde yer alır. Bu yüzden kalbin en iyi dostu da midedir derler zaten. Peki bu six pack altı parça karın kasının bulunduğu bölgede yer alan organlar nelerdir? Bağırsaklardır arkadaşlar. Peki o zaman biz buna mide değil de bağırsak mı dememiz lazım? Salona gidiyorum mesela. Ne yapacaksın bugün? Bağırsak çalışacağım. Bağırsak da olur, bağırmasak da hatta. Hayır, çünkü biz organ çalıştırmıyoruz. Çalıştırdığımız bölge kaslarımız oluyor arkadaşlar. Ve bu kasların ismi karın kaslarıdır. Dolayısıyla karın kaslarınızı çalıştıracağınız zaman sakın ola ki bunun adına mide demeyin. Komik durumlara düşüyor arkadaşlar. Bunları uyarmak için bu videoyu yapma gereği duydum. Düşünün ki siz squat yaparak gluteus yani kıç kaslarınızı çalıştırıyorsunuz. Ama siz buna gluteus demiyorsunuz da kolon bağırsaklarımı çalıştıracağım bugün diyorsun. Ne kadar gülünç bir durum değil mi? <laughs> O zaman terimleri doğru kullanmakta fayda var arkadaşlar. Ee, sadece bu hatalı bir davranış olduğu için böyle sempatik bir video ol- olması açısından da bunu düşünerek yapmak istedim. Kendinize dikkat edin, sporla kalın, mutlu kalın.